Merhaba, Vasküler Solutions Kliniğe tekrar hoş geldiniz. Bugün atar damar hastalıkları hakkında konuşmak istiyorum. Atar damar hastalıkları vücudumuzda temiz kanı organlara ve ekstremite dediğimiz uzuvlara dağıtan sisteme verdiğimiz isimdir. Yüksek oksijenli temiz kanı bu bölgelere ulaştırır. Toplar damar sistemi ise bu bölgelerde kullanılan kanın tekrar temizlenmek üzere kalbe, akciğerlere, karaciğere dönüşünü sağlayan sisteme verdiğimiz isimdir. Periferik arter hastalığı olarak bizim adlandırdığımız, halk arasında damar tıkanıklığı olarak adlandırılan hastalık genellikle %95 olarak orta yaş ve üzeri insanlarda ortaya çıkan, erkeklerde kadınlara göre 3 kat daha fazla rastlanan damarların zaman içerisinde daralması ve tıkanmasıyla sonuçlanan bir hastalıktır. %5 oranında genç insanlarda ortaya çıkan damar duvarının kendi kendine kalınlaşması, yani inflamatuar hastalık dediğimiz hastalıklara bağlı olarak ortaya çıkan formu vardır. %95 ise bizim ateroskleroz, yani damar sertliği hastalığı dediğimiz hastalığa bağlı olarak damarların tıkanmasına yol açan, daralması ve tıkanmasına yol açan hastalık olarak karşımıza çıkmaktadır. Tüm damar hastalıkları konusunda sorularınız, görüşleriniz için bizim sosyal medyadaki klinik hesaplarımızı takip edebilirsiniz ve sorularınızı bekliyoruz. Teşekkür ederim.